İstanbul'un Silivri ilçesine bağlı işletmesi Esenyurt Belediyesi tarafından kiralanmış az bilinen muhteşem bir tabiat parkındayız. Danamandıra Tabiat Parkı. Böyle bir parkı havadan drone ile izlemeye doyamıyorsunuz. Bu videoda ilk kez drone çekimlerim de yer alacak. Beğeneceğinizi umuyorum. Göleti ve sazlıkları ile etrafındaki bol masalı piknik alanları, göletteki nilüfer çiçeklerinin doyumsuz güzelliği, belli mevsimlerdeki göçmen kuşları ile harika bir doğal manzaraya sahip burası. Ahşap bir iskelesi bulunan parkta fotoğraf çekmek de ayrı bir zevk. Gölete baktığınızda kızıl kanat ve kefalleri görebiliyorsunuz. Girişin otomobille 27 lira olduğu parkta şu an ülkemizin yaşadığı orman yangını felaketinden sonra mangal yakmak kesinlikle yasak ama piknik serbest. Silivri'den Tabiat Parkı'na gelmek isteyenler Silivri Ali Paşa yolundan hareket ederek Fenerli, Sinekli, Danamandıra güzergahını takip ederek kolaylıkla parka ulaşabilirler. Zaten navigasyonu kurduğunuzda yemyeşil doğa ve sapsarı ayçiçeği tarlalarından geçerek buraya gidebiliyorsunuz. Haydi o zaman bu güzel tabiat parkını gezmeye ve havadan da izlemeye başlayalım. Video ile ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Danamandıra Tabiat Parkı'na geldik. Nilüferler çok güzel gerçekten. Açmışlar. Burası koruma altında, İstanbul'a yakın güzel bir tabiat parkı. Az biliniyor. Biraz sonra drone ile yukarıdan görüntüsünü de izleyeceğiz.
Danamandıra Tabiat Parkı'nda gelen ziyaretçilerin gelip fotoğraf çektirdikleri iskelede şimdi yürüyorum. Gerçekten nilüferler açmış, sazlıklarla birlikte güzel bir manzara. Evet, bakalım iskeleden manzara nasıl gözüküyor. İstanbul'a yakın bir kaçamak yeri. Bugün 5 Ağustos ve güzel ülkemin güzel ormanları yanıyor. Bu yüzden Tabiat Parkı'na girişte mangal hiçbir şekilde yakılmaması konusunda zaten öyle bir niyetimiz yoktu. Çünkü içimiz yanıyor. Evet, şimdi bu güzel görüntüyü bir de yukarıdan drone ile izleyelim.